Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı on birinci sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda Doğrunun Analitiği Konu Uygulama Test beş ile karşınızdayız. Birbirinden güzel dokuz tane sorumuz var. Hemen ilk soruyla başlıyoruz ama öncesinde kanalıma abone olup destek verirseniz de beni mutlu edersiniz. Olmasanız da canınız sağ olsun, izlemeniz yeterli. Soru bir ile başlayalım. Analitik düzlemde iki x artı dört y artı üç eşittir sıfır doğrusu D bir doğrusu, D iki doğrusu ise ax eksi y artı b eşittir sıfır doğruları y ekseni üzerinde dik kesişmektedir. Buna göre b kaçtır demiş. Şimdi y ekseni üzerinde dik kesişiyorlarsa şöyle bir mantık kurabiliriz. Yani burası y ekseni üzerinde kesişecekler muhakkak. Mesela doğrunuz iki x artı dört y artı üçü çek aslında çizebiliriz. Ama çok önemli değil çizmek. Şimdi şöyle bir mantık olabilir mi? Mesela şu ve şu şöyle. Bak. Şu aradaki açı kaç derece olacakmış bunların? doksan derece olacakmış diyor. Y ekseni üzerinde kesişti mi? E buranın nokta, kesişim noktası sıfıra y olacak mı? Ben bu y noktasını bulabilirim. Üstteki doğru belli zaten. Ve sonra D bir ile D iki, yani mesela şu D bir olsun, sallıyorum. Şu D iki olsun. D bir D iki dikse M bir ile M ikinin çarpımı ne olmak zorunda? Eksi bir olmak zorunda. O zaman şurada hemen y'yi bulmak için x'e ne vereceğim? sıfır veriyorum. sıfır verdiğimde ne oluyor? dört y artı üç eşittir sıfırdan y buradan üçü karşıya attığımızda dört y eksi üç. Y de eksi üç bölü dört olacak. Yani senin noktan ne olmuş oluyor arkadaşlar? sıfıra eksi üç bölü dört olmuş oluyor. E bu sıfıra eksi üç bölü dört, hani dik kesişme belki burada işimize yaramayacak gibi ama bakalım. Yani nokta sıfıra eksi üç bölü dört noktası bunu da sağlamak zorunda değil mi? Beraber aynı noktayı sağlıyorlar çünkü. O zaman yazarsak a çarpı sıfır eksi eksi üç bölü dört artı b eşittir sıfır olmuş oluyor. O da b artı üç bölü dört sıfırdan üç bölü dördü karşıya attığında eksi üç bölü dört, yani birinci sorumuzun doğru cevabının D seçeneğine geldiğini ne yapmış oluyorsunuz? Söylemiş oluyorsunuz. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Yukarıda verilen A B C D dikdörtgeninde A beşe dört, B dörde üç, E de ikiye eksi birdir. Buna göre D C doğru parçası üzerinde bulunduran doğrunun denklemi aşağıdaki hangisidir demiş. Dikdörtgende karşılıklı kenarların birbirine ne olması gerekiyor? Bir paralel olması gerekiyor. Dikdörtgen de bir paralel kenar. O zaman A B'nin eğimi, A B'nin eğiminin C D'nin eğimine ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. A B'nin eğimi iki noktası bilinen doğrunun eğimini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Veya iki noktası, iki noktası bilinen sistemin eğimini. Şuna x bir y bir, buna x iki y iki dersek y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir olarak söyleyebiliyorduk. O zaman ne olacak değerli arkadaşlar buradan? y iki kaç zaten? y iki üç eksi y birin kaç? dört. x ikinin dört eksi beş. Yani eksi bir bölü eksi birden bir geliyor. O zaman bu doğrumuzun eğimi de bir olacak.
Ve D C'den geçen doğrumuz, şu doğrumuz ne olacak? Y eşittir mx artı n tipinde olsun. O zaman bu eğim bir ise y eşittir x artı n tipinde olacak. E bu nokta bunu sağlamayacak mı? Şu beş test içerisinde bunun gibi üç dört tane soru çözdük. O zaman iki eksi bir yazdığımız zaman eksi bir eşittir iki artı n'den. Bunu bu tarafa attığımızda n ne gelmiş olacak? Eksi üç. O zaman senin doğrun x eksi üç olmuş olacak. İkinci sorumuzun doğru cevabının D seçeneğe geldiğini söylemiş olacağız. Güzel, hoş bir soru. Soru üç. D bir doğrusu y eşittir beş eksi x, D iki doğrusu y eşittir x artı üç ve D üç doğrusu y eşittir bir eksi iki x doğruları veriliyor. Buna göre D bir ve D iki doğruların kesim noktasının D üç doğrusuna uzaklığı kaç birimdir? Ne diyor bana Türkçe olarak? D bir ile D ikinin ortak kesim noktasını bul. Hemen bulalım arkadaşım. Bir, y'ler ayırmış zaten. O zaman biz bunları direkt birbirine ne yapabiliriz? Eşitleyebiliriz. D bir ve D ikiden yapacağız bunu şimdi. beş eksi x eşittir x artı üçten at bunu, at bunu üçü sol tarafa. beş eksi üç at eksi x'i sağ tarafa iki x olur. Artı olarak geçer. iki eşittir iki x'ten x ne gelmiş oldu? Buradan bir. E sonuçta y beş eksi x veya x artı üç fark etmez. Birinde yazalım x biri. Y ne gelecek? dört gelmiş oldu. O zaman senin ortak kesim noktan bire kaç oldu? dört. Bu bire dört noktasının buna uzaklığını istiyorsun. Bu, bu sistemi biraz daha düzgün yazalım. Bizim o formülümüzde, formülize sistemde kullandığımız gibi. Y artı iki x eksi bir eşittir sıfır. Neydi h'ımız? Mutlak değer içerisinde dört artı iki çarpı bir eksi bir bölü karekök içerisinde burada x'in katsayısı iki. ikinin karesi, y'nin katsayısı da bir artı birin karesi. Yukarısı dört, altı, eksi birden mutlak beş, aşağısı da kök beş gelecek. O da beş bölü karekök beş. Bunu karekök beş ile eşiyle çarparsak beş karekök beş bölü beşten cevabın kök beş, yani doğru cevap C seçeneği olarak karşımıza gelecek diyoruz. Soru dört. Şekildeki yolu sınırlayan çizgilerin üzerinde bulunduğu doğruların denklemleri sırasıyla üç x eksi iki y artı altı eşittir sıfır ve altı x eksi dört y eksi dört eşittir sıfırdır. Yolun ortasındaki kesik çizgilerin yolu sınırlayan çizgilere paralel olduğu bilindiğine göre kesik çizgilerin üzerinde olduğu doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çok güzel. İki paralel doğru arasındaki üçüncü paralel doğru ve eşit aralık demesinin sebebi de şu. Yani biz şuradan bir uzunluk çizmiş olsaydık tam şu ortadaki şekle göre şuraya göre bu parçaların birbirine ne olması gerekecek? Eşit olması gerekecek. Şimdi arkadaşlar bunlar paralel doğrular. Ama katsayılar farklı. O zaman ben de şunu hemen üç x bölünebildiği için üç x eksi iki y eksi iki olarak yazıyorum.
Bunun en basit anlama yöntemi şu. C'lere bakacaksınız. Artık X, A'lar ve B'ler aynı ya. X ve Y'nin katsayıları aynı ya. Kime bakacaksınız? C'ler. C kaç? altı. C kaç? Eksi iki. Düşün. altı eksi iki. Bu bunların tam ortasında. Eksi iki ile altının tam ortasında ne var? Burası kaç birim? sekiz birim. Ortada o zaman burası dört birime. dört birim ayrılınca eksi ikiden dört veya altıdan dört geri gel. iki. O zaman senin bu şu doğrun, yani şu sistemden geçen doğrun üç x eksi iki y artı iki eşittir sıfır doğrusu olmak zorunda. Yani cevap A. Bu iki paralel arasında oran verilirse de oran yapabilirsin. Hani içten bölen dıştan bölen nokta kavramı yok muydu? O mantıkla da yapabilirsin. Burada orta nokta olduğu için direkt ortadaki nok- C noktasını aldım. ikiye bir veya üçe bir oranı olsaydı aradaki mesafeyi dört K deyip üç K bir K mantığıyla soruyu yine çözebilecektim. Soru beş. iki x artı beş y eşittir yirmi doğrusu koordinat eksenlerinin A ve B noktalarını kesmektedir. Buna göre A B doğru parçasının orta noktasından geçen ve x eksenine dik olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi koordinatları bulmak için ne yapıyoruz? X'e sıfır verdiğimizde beş y eşittir yirmiden y'miz dört. Y'ye sıfır verdiğimizde iki x eşittir yirmiden x'imiz ne gelecek? on gelmiş olacak. Şimdi burada A ve B noktalarını çizersek şöyle arkadaşlar. Şimdi bir tane noktamız ne geldi? ona sıfır şurası. Öbür noktamız da dört. Yani şurada bir yerde. Senin doğru parçan, yani senin doğrun şu olmuş oluyor. Tamam, çizdik yani düzgün bir şekilde çizmeye çalışıyoruz. Bunun tam orta noktasından geçecek. Şu parçalar birbirine eşit olacak. Yani sıfıra dört noktasıyla ona sıfır noktasının tam orta noktasını alacağız. O zaman bu orta noktaya da K dersek K sıfır artı on bölü ikiye dört artı sıfır bölü ikiden K ne gelmiş olacak buradan? Değerli arkadaşım beşe iki olarak geldi. Şimdi senden bu x ekseni dik olan doğru istiyor. Yani x ekseni dik olan doğru burada hangisi olması lazım? Tam şu doğru olması lazım. X'i kaçtan geçiyormuş arkadaşım burası? X'i kaçtan geçiyormuş? beşten. O zaman senin bu doğrun x eşittir beş doğrusu. Yani doğru cevabın ne olması gerekiyor? D seçeneği olduğunu söylemiş oluyoruz. Soru altı. Burada dokuz tane sorumuz var. Dik koordinat sisteminde denklemleri x eksi iki y eşittir sıfır. X eksi iki y artı üç karekök on eşittir sıfır olan doğrular arasındaki uzaklık kaç birimdir? Baktığın zaman aklına ne geliyor? X'in katsayısı bir, x'in katsayısı bir, y'nin katsayısı eksi iki, y'nin katsayısı eksi iki. Bu doğruların birincisine D bir, ikincisine D iki dersen D bir, D ikiye ne? Paralel.
Paralel doğrular arasındaki uzaklık nasıl bulunuyordu? A X artı B Y artı C bir eşittir sıfır. A X artı B Y artı C iki eşittir sıfır doğrular arasındaki uzaklığı bulmak için ne yapıyorduk? C bir eksi C iki bölü karekök içerisinde A kare artı B kare. Şimdi bunun C'si sıfır zaten. O zaman buna da yine H diyelim. Uzunluk olsun. Mutlak değer sıfır eksi üç karekök on. Bu C bir, bu C iki bölü karekök içerisinde x'in katsayısı birin karesi. Y eksi iki veya artı iki fark etmez arkadaşlar. ikinin karesi. Yukarısı mutlak değer özelliğinden üç karekök on. Aşağısı kök beş gelecek. E ben karekök onu e, karekök beş ile karekök ikinin çarpımı olarak yazarsam karekök beşler çarpmadan dolayı birbirini sadeleştirirler. O da üç karekök iki doğru cevabın B seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak diyoruz. Soru yedi. Dik koordinat düzleminde A noktası m eksi bire iki ve B noktası üçe dört noktaları veriliyor. A ve B noktalarından geçen doğru üç y eksi x artı bir eşittir sıfır doğrusuna paraleldir demiş. Buna göre m kaçtır? İki doğru paralelse, çift taraflı değil bu tek taraflı, eğimler birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Çünkü bu çift taraflı olsa tüm eğimleri eşit olan doğruların paralel olması gerekir ama çakışık doğrular bu sistemi bozarlar. Şimdi o zaman ben buradan geçen yani M A B buranın eğimini bulmak çok zor değil. Hemen eksi x ile artı biri karşıya atalım. Sonra her tarafı üçe bölelim. bir bölü üç x eksi bir bölü üç. İşte senin eğimin ne burada? bir bölü üç. Yani M A B'nin kime eşit olması lazım? bir bölü üç eşit olması lazım. O zaman nasıl buluyorduk eğimi? Şunu hemen x bir y bir, x iki y iki dersek y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir eşit olmalı. Buradan y iki dört eksi iki bölü x ikimiz üç eksi parantezinde m eksi birin bir bölü üç olması gerekecek. Burası zaten iki yapar. İçler dışarı yaparsak altı eşittir üç eksi m artı bir. Eksiyi dağıtırken çok dikkat et. O zaman ne gelecek buradan? üç bir daha dört. Karşıya attık iki eşittir eksi m'den. M ne gelmiş oluyor buradan? Eksi iki. Doğru cevabımızın E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Soru sekiz. Aşağıda dik koordinat düzleminde A B C D eşkenar dörtgendir demiş. Eşkenar dörtgen neydi? Ee, kenarları eşit olan paralel kenardı. D bir doğrusunun denklemi y eşittir üç x bölü dört olduğuna göre D iki doğrusunun eğimi kaçtır? Ve eşkenar dörtgende köşegenler birbirine ortalardı. Ki hepsi aynı üçgenler fark ettiyseniz. Şu parça şu parçaya ne olması gerekirdi? Şu parça da şu parçaya eşit olması gerekir ve birbirlerine dik ortalardı. Bu bizim için çok önemli. Şimdi bu doğrumuz orijinal geçen bir doğru ve eğim M bir kaç? Burada x'in katsayısı üç bölü dört. O zaman D ikinin eğimine M iki dersek D bir ile D iki birbirine dik olduğundan dolayı M bir ile M ikinin çarpımı neyi vermek zorunda bana? Eksi bir vermek zorunda. O zaman üç bölü dört ile neyi çarparsam eksi bir yapar. Bunun çarpmaya göre tersinin toplamaya göre tersi. <laughs> Dayısının oğlunun halasının kızı gibi. M iki ne gelecek buradan? Eksi dört bölü üç. O da doğru cevabın A seçeneği olduğunu bana söyleyecek. Tabii ki senin burada eşkenar dörtgenle ilgili köşegenlerin birbirine orta. Çünkü bunlar ikizkenar üçgenler fark ettiyseniz. Hepsi birbirine eşitler. O yüzden ne yapacaksın? Tabana indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölmek zorundaydı. Çünkü eş, paralel kenarda köşegenler birbirini ortalıyordu hatırlarsan. Bu da bir paralel kenar. Ve buradaki son sorumuz. Dik koordinat sisteminde O A B C dikdörtgenin şeklindeki karton A noktasından D ve B noktasına doğru doğrusal biçimde iki yerden kesilerek eşit alanlı üç bölgeye ayrılmıştır. Buna göre M ile N'nin çarpımı kaçtır demiş. Yani buradaki alan, buradaki alan hepsi birbirine eşitmiş. Burası sekiz. N'ye altı olduğuna göre burası altı. Okey diyorsun. Ne yapacağız ondan sonra biz burada? Şimdi alan kaç burada? sekiz çarpı altı alan O A B C'den ne gelecek alanımız? kırk sekiz gelecek. O A B C. O zaman kırk sekizi üçe böldüğümüzde kaçar kaçar bölmesi gerekiyor? on altı on altı. Yani buranın alanı on altıymış. O zaman ben şuraya T desem şuradan sekiz çarpı T bölü ikinin on altı olması demek. T'nin kaç olduğu? dört. Burası dörtmüş arkadaşım. O zaman şurası iki birim. Burayı da K desek altı çarpı K bölü ikinin on altı olması demek. Buradan K'nın on altı bölü üç. Yani şuranın on altı bölü üç olduğunu söyleyecek. Şimdi biz M'yi nasıl buluruz? M'yi burada benzerlik yöntemiyle bulabiliriz. Nasıl bir mantık kuracağız? Bakın ikiye M aslında buradan geçen eğimden de yapabiliriz. Fark etmez. Şöyle indirdik aşağıya. Şu uzunluğun kaç senin? Şurası iki. Burası kaç oluyor? altı. Burası kaç? dört. Şuraya da M diyorsun. Burada benzerlik var mı? Var. Çünkü bunlar birbirine paraleller. Temel benzerlik var burada. altının tamamı olan sekiz oranı M'nin dörde oranı ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Burada sadeleştirirsek iki. Buradan M ne gelmiş olacak? Direkt olarak üç geldi. üç geldiğini söyleriz. M'yi bulduk. Sonrasında e, N'yi bulmak daha kolay. Çünkü burası on altı bölü üç. N'nin de şuradan indiğimizde şurada bir yerde olduğunu söylüyoruz. Yani sekizden on altı bölü üç geri geleceğiz. Çünkü buranın tamamı sekiz. Burası on altı bölü üç ise şuraya, şurası, şurası da ne olduğunu biliyoruz. Ona, N ile on altı bölü üçün toplamı sekiz olduğunda N sekiz eksi on altı bölü üçten üç kere sekiz yirmi dört. sekiz bölü üç gelecek. N'yi de bulduk. N de sekiz bölü üç. E bunların senden çarpımını istemiş arkadaşım. M çarpı N üç çarpı sekiz bölü üçten cevabın ne gelmiş olacak? sekiz. Doğru cevap da C seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Ben de sizler gibi ilk defa soruları çözüyorum. Güzel sorular var. Gerçekten konuyu öğrenme, konuyu sevme ile ilgili çok güzel sorular var. Bu kitabı mutlaka çözmelisiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.